Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu günleri sizler için Sessizce Bir Aşk kanalında yaptığımız Erkan Meriç'ten olan videoları sizlere sunmaktayız arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Erkan Meriç artık Savaşçı dizisinin oyunculuğunu yapmakta arkadaşlar. Ve biz bunları size video şeklinde sunuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Erkan Meriç bundan bir sene önce Savaşçı dizisinde başrol oyuncu olarak Erkan Meriç adını canlandırıyordu. Ve arkadaşlar, Savaşçı dizisine Erkan Meriç teklifleri kabul etti ve bundan sonra Erkan Meriç Savaşçı dizisine katıldı ve bir savaşçı oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımızı izlemede kalın ki Erkan Meriç'in yepyeni görüntülerini ilk siz göresiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar.